Audio Jungle.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bu akşamki yayınımızın ikinci bölümünde Beşiktaş'ı konuşacağız. Emre, yani dedik ki maçtan önce Beşiktaş için inanılmaz bir fırsat. Gençler Birliği maçı yaralarına pansuman yapacak. Konya maçının mağlubiyetini unutturacak. Milli takım arasına rahat girecek ve kendine gelecek dedik. Beşiktaş harakiri yaptı. Hani hiç beklemediğimiz bir şekilde maçın başında bir gol oldu ve bir daha da pozisyonu bulamadı. Doğrusu pozisyonu bulamadan maçı bitirdi.
Aynen.
Ve maç sonu daha böyle sert oldu. Sergen Hoca'nın açıklamalarıyla beraber daha böyle yönetimi karşısına bir oldu. Ne diyorsun Beşiktaş için? Yani takım kadrosu, son gün transferleri, yeni aldıkları oyuncuları, Sergen Hoca ile yönetim arasındaki sıkıntılar ya da var mı yok mu, o da enteresan. Ya da Beşiktaş'ın durumu nedir?
Var var.
Ocağa kadar ne olacak? Bu akşam da bitti işte yani. Nedir Beşiktaş için görüşleri?
Şimdi ben Beşiktaş'ın rahat bir galibiyet değil de en azından tek farklı bir şekilde kazanacağını düşünmüştüm maçı. Açıkçası olmadı. Çok kötü bir başlangıç yapıldı. Hani hiç beklemediğimiz bir Beşiktaş performansı gördük bu maçta. Tamamıyla dönen bir top. Hani şöyle diyeyim abi, Josef de Souza yeni geldi Beşiktaş'a, daha yeni ilk maçına çıktı. Çoğu oyuncudan daha istekli ve daha diriydi yani. Beşiktaş hiç diri değil. Gençler Birliği gibi bir takıma karşı bile çok zayıf Gençler Birliği. Gerçekten ligin en zayıf takımlarından biri şu an Gençler Birliği bence. Ona rağmen sahada çok büyük bir üstünlük kuramadı. Pozisyonlara giremedi. Hani Gençler Birliği böyle bile bazen birazcık akıllı oynasa, hani korkusundan böyle bir iki pozisyona daha girse böyle çok rahat bir ikiyi bulurdu. Beşiktaş'ın çok net böyle diyebileceğimiz bir iki tane pozisyonu var. O da çok aşırı net değil. Beklediğim gibi olmadı. Beşiktaş böyle ben bir şekilde zorlansa da 1-0, gol yese de 2-1 kazanacağını düşünüyordum. Tek farklı kazanacağını düşünüyordum ama çeviremedi. Bir türlü o gol pozisyonuna giremedi. Açıkçası 4 haftanın sonunda çok kötü bir başlangıç oldu Beşiktaş için. Zaten de beklenen bir şeydi. Şöyle abi, kadro kalitesi zaten hiçbir zaman Beşiktaş seviyesine çıkmadı bu sezon. Geçen sezon da o kadar iyi değildi zaten. Şu an geçen sezondan daha da kötü bir kadro var. Gökhan Töre geldi, Aboubakar geldi ama Aboubakar'ın şu an sahada yürüyecek hali yok. Kendini fiziksel olarak tam veremiyor hala. Defans hattına Montero, Vida kesildi bu hafta. Yine hala eksikler var. Hatta bir ara Serdar Aziz mevzusu konuşuldu Beşiktaş için ama şu an için herhangi bir gelişme yok Serdar Aziz. Fenerbahçe'de kaldı gibi gözüküyor.
Yani son saatleri ama o da Serdar Aziz Fenerbahçe elinde patladı galiba.
Son saatler ama hani Serdar Aziz Fenerbahçe'de kaldı gibi ama Serdar Aziz'in de ben gitmesini istemiyordum zaten. Maaş yükü hariç ama. Onun dışında dediğim gibi Beşiktaş'ın şu anki hali gerçekten çok zor bir sürece girdiler. Ben geçen haftalarda şunu kullanmıştık ilk videolarımızda. Yönetimle Sergen Yalçın arasında bir sorun mu var?
İçerideki bir hiyerarşi yapısında bir sıkıntı mı var gibisinden konuşmuştuk. Katılanlar oldu, katılmayanlar oldu ama Kasımpaşa mağlubiyetinden sonra bu daha da çok gün yüzüne çıkmaya başladı.
Ayyuka çıktı sanki biraz değil mi? Yani Sergen Hoca açıklamaları biraz ayyuka çıktı galiba.
Gün yüzüne çıktı çünkü Sergen Yalçın hani Fatih Terim gibi değil de şöyle konuştu. Hani yönetimin söylediği gibi değil her şey. Bazıları alındı, bazıları alınmadı gibi konuştu transferler için. İşte yönetim hani gereken her şeyi yapmadı gibi şeyler konuştu. Yani bu aslında arada bir iletişim kopukluğunun olduğunun garantisi zaten. Net yani.
Ya ben de bazı şeyleri televizyonda öğreniyorum dedi ya.
Tabii çok büyük laf. Ben bile bazı şey dediğin gibi abi televizyonda öğreniyorum dedi. Ya Sergen Yalçın'ın kafası başka şeylerde şu an. Ben Sergen Yalçın'ın kafasının Beşiktaş'ta olduğunu düşünmüyorum şu an.
Nerede olacak abi? Nerede olacak?
Beşiktaş taraftarının bile bunu sorguladığını düşünüyorum. Ahmet Nur Çebi'ye zaten toleransı kalmadı kimsenin. Sergen Yalçın'ın büyük umutlarla gelmesine rağmen şu an Sergen Yalçın'da da bile taraftar hani Beşiktaş'ı artık farklı bir yere koyduğu için daha önemli diyor Beşiktaş bizim için diyorlar. Yani Sergen Yalçın'ın performansından da memnun değiller. Tabii yönetimden memnun değiller ama Sergen Yalçın'dan da memnun değiller.
Pandemi, Sergen Yalçın pandemiden, koronadan sonra kendine geleme diyenler var.
Ya tabii açıkçası hani korona gerçekten çok hassasiyetli bir konu, çok hassas bir konu daha doğrusu. Açıkçası geçmiş olsun da diyoruz kendisine. Ama kötü döndü, kötü dönmesinden çok takımın fiziksel olarak iyi olmaması, kendisinin de psikolojik olarak artık bu sezona kendini vermediğini düşünüyorum ben Sergen Yalçın'ın. Çünkü kadroya güvenmiyor. Sergen Yalçın'ı iyi hatırla abi.
Emre sezon daha yeni başladı ya.
Ama benden iyi bilirsin abi Sergen Yalçın'ı. Sergen Yalçın çok koşan bir futbolcu olmasa da biliyorsun bu konularda çok böyle muhabbeti de vardır. Çok kaliteli bir futbolcuydu. Yani futbolu bilen bir futbolcuydu yani. Sergen Yalçın'ın ben bu kadronun şampiyonu olamayacağını düşündüğünü düşünüyorum. Hani bu kadroyla ilgili kalite bazında ümidi yok.
Bir şey söyleyeyim sana Emre. Bak bu hafta Beşiktaş maçı 11'e açıklandığında ben dedim ki kendime ilk defa ya şimdi Sergen Yalçın'ın futbolculuğunu bilen bir Sergen Yalçın gibi adamın kadrosunu kuruyor. 11'inde bir tane yaratıcı adam koymuyor. Bir tane yok ya.
Yok.
Şimdi 11'ine baktım maçımızda başında Josef, Atiba, Dorukhan orta saha.
Ki Dorukhan da yeni sakatlıktan çıktı.
Abi yani Josef, Atiba, Dorukhan kim nerede oynuyor? Atiba mı o yaratıcılık yapacak?
Abi Gençlerbirliği'yle oynuyorsun ya.
Ne yapacak yani?
Gençlerbirliği'yle oynuyorsun.
Hani Hasic yok, Oğuzhan yok, o şey yok.
Ljajic de yok.
Mensah da yok hani 11'de.
Mesut da yok.
Ya elinde en azından biraz daha kreatif ya mesaj verir. Üçüne birden mesaj kime verdin mesajı ya? Ben bilirsin. Sağ bekin, sol bekine Rıdvan'ı oynatmış olabilirsin. Vida'yı kestim, arkayı biraz sağlam alayım diyebilirsin. Ya Vida'yı kesti, arkasını korumak için orta sahada 3 tane 6 numarayla oynuyordu ya.
Doğru.
Sergen Yalçın gibi Kreatif bir adam 3-6 numaraya nasıl çıkar maç abi? Yani bunu görünce çok şaşırmıştım maçın başında. Zaten maç da ona göre oldu açıkçası yani.
Vallahi abi dediğim gibi hani yönetimler arasında sorunlar var. Yönetimin sorunları var. Taraftar şu an inancını yitirmek üzere. Tabii ki ligin çok başı çok daha sular akar bu yolun altından, yani derenin altından.
Ya daha 4 hafta geçti, bir şey değil ama
Daha çok ama beklentiler çok önemli şeydir futbolda ve gerçekten ileriyi görürsün bazı şeylerde ama lig uzun olsa da ben açıkçası Beşiktaş'ın bu sene o moda gireceğini pek düşünmüyorum. Taraftar da yok zaten statta. İyi ki de yok zaten. Çok büyük tepki çekerdi Beşiktaş.
ya
Fenerbahçe'nin de böyle bir tepkiyle karşılaşacağını düşünüyordum ben Hatay maçında aynı şekilde. Kötü bir başlangıç oldu. Şu an yönetimler arasında büyük sıkıntılar var. Çözülür mü? Çözülmezse Sergen Yalçın'ın gitme ihtimali olur mu? İnanın bir şey diyemiyoruz. Balotelli konusu açıldı. Sergen Yalçın'ın kardeşi üzerinden bir sorun. Hatta sen abi demiştin ya bir tane hesap açıldı. Transferlerden kar alınıyor vesaire diye.
evet.
Sergen Yalçın bunu net bir şekilde yalanladı. Üzerimize saldırılıyorlar dedi. Birlik olmamız lazım demedi mesela ama üzerimize geliyorlar dedi. Ve ben Sergen Yalçın'ın şu an iyi olmadığını düşünüyorum. Fiziksel olarak da psikolojik olarak da Sergen Yalçın'ın bir yorgunluğu var. Daha 1,5 sezon bile olmadı. Bir sezon bile olmadı neredeyse. Çok yorduğunu düşünüyorum Beşiktaş'ın. Rahat değil. Rahat olmadığı için kendini veremediğini düşünüyorum. O yüzden hani göreceğiz yani şu an zaman gösterecek. Net bir şey söyleyemiyoruz. Gelecek ilgili de konuşamıyoruz. Takım da iyi değil. Sergen Yalçın da iyi değil. Yönetim de iyi değil. Nereye kadar gider? Zaman gösterecek.
Açıkçası ben Beşiktaş Sergen Hoca ile anlaştığından beri, Sergen Hoca özellikle bu sene başından beri diyelim, hani anlaşma demeyeyim ama kamp başladı, transfer dönemi başından beri Sergen Hoca ile Beşiktaş'ın yaptığı hiçbir açıklama örtüşmedi ya. Yani hiçbirisi örtüşmedi yani.
Hiçbir şekilde aynen.
Hiçbirisi örtüşmedi. Hepsi her zaman birbirinden farklı şeyler söyledi. Yönetim genç oyunculara yöneliyoruz. Genç oyunculara bahsederken Sergen Yalçın burası PAF takım değil dedi.
Aynen sürekli genç oynatamayız falan dedi.
İşte yönetim bu sene işte bilmem ne derken Sergen Yalçın 10 tane adam lazım dedi. Yani tamamen örtüşmeyen bir şey var. Daha 2 ay öncesinden beri, yaz döneminden beri devam eden böyle bir uyuşmazlık vardı. En azından sezinlediğimiz bir bilgi değil ama sezinlediğimiz bir uyuşmazlık vardı. Artık ayyuka çıktı. Başka noktalara geldi. Yani ben yine de Beşiktaş'ın hani bir birlik sağlanırsa içeride, bilmiyorum ödemeler yapılıyor mu? Tabii o da önemli Emre. Ödemeler yapılmıyorsa bir futbolcunun kendini maça sahaya verme ihtimali yok kardeşim. Bu maalesef böyle yani.
Doğru.
Ödeme yapılmıyorsa 2 ay, 3 ay, 4 ay ödeme sanmaz bir futbolcu. O futbolcudan da gidip çıkıp hani tekmeye kafa sokmasını bekleyemezsin ya. 4 ayda sen maaşı ödemiyorsun.
Tabii şimdi şöyle bu bizim için de geçerli, senin için de, insan için geçerli açıkçası.
Tabii ki böyle geçerli.
Maaşını alamadığın bir yerde mutlu olamazsın, kendini vermezsin.
Maaşımı alamıyorsam 4 ay ne bekliyorsun? Maaşımı ödemiyorsun, mesai yapmamı istiyorsun. Yok öyle bir şey. Yani futbol için de geçerli. Her ne kadar Paraya ihtiyaçları olmasa da bu iş öyle değil. Psikolojik olarak kendini vermezsin yani.
Doğru abi.
Benim için kendini ver, benim için feda yani ha, var mı yok mu onu da bilmiyoruz ama hani Vida en azından işte bir açıklama yaptı falan yani.
O konuları pek bilemiyoruz. Dışarıdan izliyoruz sadece. Şu an sıkıntı bence o bazı abi sıkıntı daha büyük. Yani maaş konuları ayrı ama sıkıntının daha büyük olduğunu düşünüyorum ben yönetim bazında, teknik direktör bazında.
Ya kadro olarak da forvet hattında gerçekten sıkıntı var. Herhalde ikinci forveti açıkladılar mı Fenerbahçe BEŞİKTAŞ? Bu akşam ben takip edemedim ama Aboubakar Larin herhalde kaldı.
Ben duymadım. Aynen Aboubakar'ların Kalinic zaten bir İtalyan takımına gitti.
Başka da bir şey yok. Bekleyip göreceğiz ocağa kadar. Ya şey önemli. Ocağa kadar 10 maç var. Anlatabiliyor muyum? Yani çok maç yok yani. 10 maç var yani. Hani 10 maç bir şekilde artık bu hani gemiyi limana yanaştırma terim var ya, bir şekilde bu gemiyi limana yanaştıracak, en iyi şekilde yanaştırmak derdine düşecekler.
En iyi şekilde yanaştırılacak.
Ocak ayında bakacaklar önlerine. Ama bazen rüzgar alma hikayesi, bazen sen iyisindir devam edersin, potada kalırsın. Bazen rakibin hata yapar, sen devreye girer. Yani rakibin yaptığı hatalar seni potaya sokar ki geçen sene Galatasaray'ın yaptığı hatalar sonrasında Sivas ve Trabzon, Beşiktaş, pardon Sivas Beşiktaş yukarıda sıra çıktı.
Aynen.
Galatasaray sıralamada düştü aşağıya.
Doğru abi.
Trabzon şampiyonluğu bıraktı. Başakşehir şampiyon oldu falan. Bu sene de Galatasaray ve Fenerbahçe ocağa kadar böyle hiç beklenmedik hatalar yaparlarsa, ki yapmaya müsaitler bu arada.
Fazlasıyla.
BEŞİKTAŞ da bu arayı iyi değerlendirip Galatasaray ve Fener'in hata yaptığı haftaları iyi değerlendirip kendi daha az hata yaparak Ocak ayına kadar potada kalabilmesi adına 10 maç var. Çok maç yok yani, anlatabiliyor muyum? Hani 6-7 galibiyet, 2-3 mağlubiyetle potada kalabilirler.
Hı hı.
Ama tabii rakipleri de önemli. Göreceğiz. Bekleyip göreceğiz ama ben yine de çok şey yapacağını düşünmüyorum.
Nasip, kısmet artık bu saatten sonra.
Hani çok
Zaman gösterecek abi. Şu an Beşiktaş'la ilgili gerçekten net konuşmak çok zor.
uzak ara, evet.
Hani her şey yoruma dayalı ve tamamen zamanı bırakılmış durumda şu an.
Ama ben yine de şeyim ya açıkçası Emre, hani böyle bir 10 puan farkla devre arasına gireceklerini düşünmüyorum yani.
Yok yani sonuçta abi bu koskoca bir camia BEŞİKTAŞ. Hani küçümsenecek bir yapıda değiller, küçümsenecek bir camia değil. Bu şekilde bunun altından da kalkarlar bir şekilde. Yani biraz zor gözüküyorum.
Güvencim şey aslında biraz Sergen Hoca'nın farklı bir oyun yapısını bulacağını düşünüyorum. Anladım yani, atıp tutalım, atıp tutalım. Son pandemi sezonunda yaptığı gibi iyi futbol yok. 10 hafta atalım tutalım abi.
Ya ben Beşiktaş'ta
Kimse iyi futbol beklemesin. Galibiyet beklesin. Yeter. 1-0, 1-0, 1-0 yaparak bir Anadolu takımı ama iyi bir takım gibi bir noktaya getirebileceğini düşünüyorum. Evet, tabii bunun için de Sergen Hoca'nın konsantre olması, kendini maça, sahaya veriyor olması lazım. Bu her şeyden önemlisi.
doğru abi. En önemlisi benim de değindiğim konu o. Ben açıkçası BEŞİKTAŞ taraftardan şunu da öğrenmek isterim veya yorumlarda da bahsederlerse sevinirim.
Sergen Yalçın'dan gerçekten beklentileriyle ilgili güvenleri, Sergen Yalçın'ı çok seviyor BEŞİKTAŞ taraftarı.
Güvenleri devam ediyor mu değil mi? Güvenleri devam ediyor mu yani?
Zaten sevmesi de normal. Zaten Sergen Yalçın'ın şu an ligde veya Türkiye'de de sevilmeme gibi lüksü yok. Yani her zaman da sevilen bir futbolcuydu.
Abi çok ciddi medya desteği de var arkasında yani. Medya desteği arkasında yani hiç problem yok.
Tabii zaten Sergen Yalçın sevilen bir isim ama sevilmeyenin çok azdı Sergen Yalçın. Gerçekten çalışan insanlar da onunla ilgili çok iyi geri dönüşler yapıyor. Tabii içeriği biz pek bilmeyiz. Yani öyle bir imkanımız da yok şu an. Hani Beşiktaşlı taraftarların Sergen Yalçın'a olan karşı hissiyatları aynı şekilde devam ediyor mu? Ve yönetim hakkındaki yorumlarını çok merak ediyorum. Gerçekten bu kadar kötü yönetilen BEŞİKTAŞ bundan daha önce oldu mu? Veya daha da kötüye gittikçe kötü yapan bir yönetimle karşılaştım BEŞİKTAŞ. Ben açıkçası son zamanda hatırlamıyorum. Fikret Orman bile bu kadar kötünün kötüsünü göstermemişti Beşiktaş'a. Ki iki şampiyonluk yaptı.
Fikret Orman ne yaptıklarını, Fikret Orman ne yaptığını Fikret Orman gittikten sonra gördük kardeşim. Bu işler böyle olur.
Tabii.
O varken göremezsin.
O başka bir pozisyon.
Gidince görüyorsun. Hani iyi mi kötü mü tartışılır, göreceli kavram, onu demeye çalışıyorum.
Aynen.
İyilik diye görüldüğü şey aslında kötülükmüş. Bunu bugün anlıyoruz yani.
Tabii o da var. Ya şimdi Fikret Orman döneminde kazanılan iki şampiyonluk olduğu için Fikret Orman iki defa şampiyon olmuş başkan olarak hatırlanacak. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale kadar giden
Evet, Türkiye'de her şey skor odaklı olduğu için bu yorum yapmak evet.
yani BEŞİKTAŞ yani iki sezon üst üste şampiyon olalı bayağı olmuştu yani öyle diyeyim yani.
Doğru.
Abi bu şekilde Beşiktaş'ın da dediğim gibi şu an güven sorunları var, aidiyet sorunları var, psikolojik sorunlar var, yönetimsel sorunlar var. Yani sorunlar bayağı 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 var yani. Açıkçası toparlanacak mı bekleyeceğiz, göreceğiz. Sonrasında biz de durumlara göre milli ara herkese iyi gelecek.
Milli ara söyleyeyim. Milli ara hem Fenerbahçe hem Galatasaray hem Beşiktaş'a, ben Başakşehir'e, Trabzon'a çok çok iyi geleceğini düşünüyorum.
Başakşehir'e, Trabzon'a, bütün Anadolu kulüplerine dahi.
Bekleyip görelim, daha iyi bir lig için, daha iyi futbol için hepimiz heyecanlıyız. Bekliyoruz inşallah.
İnşallah abi.
Daha iyi olacak futbol doyduğumuz haftalar gelecektir diye düşünüyorum.
Abi teşekkür ediyorum. Ağzına sesine sağlık.
Ben teşekkür ediyorum Emre. Çok sağ ol. Senin de ağzına sağlık.
Arkadaşlar bu haftayı bu partlarla kapatacağız. Hafta sonuyla ilgili videolardan bahsediyorum. Ligin 4. haftasından bahsediyorum. Hafta içi de birkaç konularla ilgili video çekip paylaşmayı düşünüyoruz. Bu konuları sürpriz tutmayı planlıyoruz. Şu an söylemek istemiyoruz. Ama takipte kalın. Önemli yerlere değineceğiz. Milli takıma da değineceğiz. Milli takımımızın maçı olacak hafta sonu. Bu hafta zaten maç olmayacak.
Evet.
Bu hafta sonunda milli takımlarla ilgili ve genel olarak bizim bu ilk başlarda kaçırdığımız transfer dönemine de değineceğiz. Limitless'a değineceğiz. Fenerbahçe'ye değineceğiz.
Oğlum, sürpriz olacak dedin.
Transferin
Her şey sürpriz olacak dedin. Söylüyorsun hepsini Emre.
<laughs> sürpriz olan şeyler başka. Bunlar benim değineceğim konular. Sürpriz olanlar başka olacak. Sürpriz, onlar farklı şeyler.
Ya tamam, öyle olsun bakalım.
Konularımızı en azından söylemek istedim. Bu hafta, önümüzdeki hafta lig olmamasına rağmen de hani biz videolarla karşınızda olacağız ama konularımız başka olacak.
Yok, biz bundan sonraki dolu dolu geliyoruz yayın hayatımıza. Çok sık şekilde videolarla Bol bol karşınızda olmayı planlıyoruz arkadaşlar.
Aynen. 100. abonemizi geçtik şu an itibariyle, daha doğrusu bir yarım saat oluyor. Hani şu an 100'ün üzerine çıktık. YouTube'dan da bir tebrik bildirimi aldık. Hani beklediğimizden çok daha fazla destek talebi aldık. Herkes için teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı atmaya, videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Biz elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce futbolu yorumlamaya, futbol konuşmaya devam edeceğiz. Sizin desteğiniz olduğu sürece de biz zaten dediğimiz gibi bu iş hobi olarak başladık. Elimizden geldiğince de büyütmeye devam edeceğiz.
Eğlenmek istiyoruz.
Aynen.
Beraber eğlenelim arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz dönüşleriniz için. Abi sen istersen son söyleyeceklerini söyle, ben de sonra videoyu kapatayım.
Teşekkür ediyorum her şey için. Destekleyen arkadaşlarım için. Değil mi? Yorumlarınız olumlu olumsuz problem yok. Katılıyoruz, takılıyoruz. Beraberiz, hepimiz biriz burada. Hani olmaya gerek yok.
Tabii.
Hepimiz aynı <laughs> geminin yolcusuyuz. Rahat rahat gömebilirsiniz, eleştirebilirsiniz. Problem yok yani. Özelden ya da orta alan. Amaç beraber eğlenmek. İlerleyen haftalarda, farklı ortamlarda, farklı mecralarda, daha farklı videolarla karşınızda olmayı umut ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum sizler. Şimdi bu akşam kapatalım.
Teşekkür ediyorum abi. Tekrardan görüşmek üzere herkese. İyi akşamlar diliyorum. Önümüzdeki hafta başka konularla, başka sürprizlerle karşılaşmak üzere. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Audio Jungle.